Selamun aleyküm arkadaşlar, herkese merhaba. Volkswagen Polo 2000 model AMF 3 silindir dizel motora sahip bir araç. Yukarıda motor bölmesinde şöyle bir hava filtremiz var. Söküyoruz. Bakıyoruz. Sökülecek, açılacak herhangi bir yeri yok. Yani şu akış metreyi de çıkarsak burada herhangi bir şey göremiyoruz ki birkaç yerde arkadaşa bu arabada fabrikadan hava filtresi olmuyor dediler, değil mi? Fabrikadan hava filtresi olmuyormuş. Ben bu tipi daha önce kendim de açık söyleyeyim. Yani aklımda kalmadı ama filtresiz araba olmaz mantığıyla arabamızı kaldırdık. Şimdi sizlerle beraber filtreye bakacağız. Var mı yok mu? Çünkü devamında bir boru bağlanıyor ve şurada bir hazne var. Gördüğünüz gibi 1, 2, 3, 4 tane vidası var. Şimdi onu sökeceğiz ve bakacağız. İçinde filtre var mıymış, yok muymuş? Şöyle bir lamba takalım. Bakalım filtre çıkacak mı? Hasan kaç yere sordum dedim.
Valla 3-4 kere sordum ustaya.
En sonunda ne dedim?
En sonunda
Aslan Usta'ya da sorayım.
aynen ikna olmadım Allah'tan.
Aslan Usta ne dedi?
Aslan Usta filtresiz araba mı olur dedi, hava filtresi. <laughs>
Filtresiz arabam olur diye doğru söyledim sanki diye düşünüyorum. Fabrika böyle üretmiş ha.
Aynen. Bizim yapacağımız şey yok. Fabrikasyon böyle dedi.
Sen ne yaptırdın orada arabaya?
Yağ değişimi bir tek. Yağ filtresi. Bir de hava filtresi de değişecektik. Onu değişemedik işte.
Çünkü fabrika koymayı unutmuş. Şu anda telefona bakamayacağım. Bakalım var mıymış, ben çok merak ediyorum. Başka bir şey çıkmasın buradan. Hadi canım, varmış.
Gerçekten varmış.
Değil mi?
Tebrik ediyorum Aslan Usta.
Rica ederim. Şimdi ikna oldun mu olduğunu?
Oldum. Zaten olmadığına olamamıştım. Olması daha mantıklı geliyor.
Şimdi bunu pırıl pırıl temizleyeceğiz. Filtreyi yeni alacağız ve takacağız. Bu kadar basit bir işlem. Takarken de devam ederiz çekimi.
Teşekkür ederiz. Tamam.
Şimdi durdurabiliriz. Yani bu da şu demek oluyor. Bu motor içinde olduğu için bunu hava filtresi ve ömürlük olduğunu düşünenler var. Şanzıman yağının ömürlük olduğunu söyleyenleri kabul ettik. O biraz mantıklı ama hava filtresi olmayacağını söyleyen bir usta, yani bilmiyorum.
Pes diyorum. Söyleyen biri diyeyim. Çünkü hep ustalara bana leke attığımı söylüyorsunuz. Evet, ben bu bilgiyi, videoyu bilgi amaçlı paylaştım ki hani bilmeyenler olabilir. Gayet normaldir. Filtrenin burada olduğunu öğrenelim diye. Şurada tam sağ sis farının hemen arkasında olduğunu öğrenelim diye böyle bir bilgi paylaşmaya ihtiyaç duydum. Ve kimse bana ustalara çamur atıyorsun demesin. Ustalar da bilmeyebilir. Ben dahi bilmeyebilirim. Ki ben uzun yıllardır Rusya'da olduğum için orada dizel araçlar yok idi. Bu filtrenin burada olduğunu ben de bilmiyordum. Ama ben mantığıma sığınarak dedim ki filtresiz araç olmaz. Kesinlikle bir yerinde vardır. Düşüncesinin üstüne giderek altında olduğunu bulduk yani. Ama tutup da şimdi fabrikada filtre koymamışlar, filtresi olmaz demek mantıksızlık olurdu. Ustaya kabahat bulmuyorum bilmediği için. Ustaya kabahat bulduğum nokta şurası. Fabrikada bunlara filtre koymuyorlar demesi. Bilmeyebilirsin. Arayıp bir eşine dostuna sorabilirsin. Başka bir ustaya sorabilirsin. Ya ustacığım, bunun yukarıda filtre gibi bir şey var böyle ama bu galiba filtre değil. Bunun başka bir yerinde filtresi olabilir mi diye sorabilirsin. Sıkıntı olmaz. Yani ön yargılı davranmamak lazım. Filtresiz araba olmaz mantığına dayanaraktan bakıyoruz ki burada filtreyi buluyoruz gördüğünüz gibi. Şimdi yeni filtremiz gelecek ve filtreyi takacağız.
Kayıttayım.
Olmayan filtreyi bulduk, şimdi takacağız. İçini temizledik, şöyle göster abi. Tertemiz. 2. Yine telefonum çalıyor. Bluetooth kulaklık al diyenler de var ama para para para.
İki tane şuraya sonradan atmışlar. Onlara gerek duymuyorum.
Tamam.
Atmayacağım. Şimdi bu kadar kolay bir işlem. İşlemi bitirdik.
Eline sağlık ustam.
Arabayı indireceğiz. Hasan Bey'e göndereceğiz. Kendinize iyi bakın. Videoyu beğenmeyi ve abone değilseniz abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Yoksa.